Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mod tanıtımı çekeceğim. Hiç çekmiyordum zaten. Sadece bir defa çekeceğim. Başka istemeyin. Bunu bir seri haline getiremem. Çünkü yok işte, getiremem. Çok zor yükleniyor. O zaman başlayalım. Şarkı kutumuzdan alalım. İlk silahla eşyalarla başlayacağım. Eşyaları hızlıca alayım. İlk bununla başlayalım. Bunun bir özelliği yok. Etrafı da kıramıyor. Bir şuradaki şeyde deneyelim ne kadar güçlü olduğunu. Çok güzel ses çıkıyor ve iki vuruşta öldürüyor büyük slime'ı. Bu neymiş? Kar topu. Süresi dolsun, bunu tekrar deneyeceğim. Deneyemedim. Şu büyük de deneyelim. Oo, havaya atıyor, sonra düşüyor, ölüyor. Uf, çok iyi. Bu Frog Summoner galiba bize etki ediyordu. Böyle vura da biliyorsunuz. Ah, buna basınca çok güzel ses çıkıyor. Hem vak diyoruz hem de boing sesi çıkıyor. Bir daha deneyeceğim bunu ya. Çok güzeldi ama neyse. Bunu asitle kullanabiliyorsunuz. Ben Game Mode 1'de olduğum için asitsiz kullanabiliyorum. Bu böyle zehirliyor. Bu ne? Nature item. Bu neye işe yarıyordu ya? Dur bir dakika. Mon Axe. Dur, ha, bu odun mu kırıyordu galiba? Yok, hayır. Bu değil o. Bu bir tanesi odun kırmak için vardı ya. Hangisiydi o? Bu muydu? Hayır yok ya, öyle bir şey yoktu. Ben yanlış hatırlıyorum. <clears throat> O zaman hızlıca diğerine geçelim. Çok uzattım. Dur bir dakika, sen de deneyeceğim bunu. Bunu da. Bu ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaramıyor. 1000 vuruşta öldürdü. Bakalım bir buna da. Bu, oha, etrafımızda bir şeyler çıktı. Boing dedi. Bak bu şeyimiz, bu kalsın. Bu kalsın. Şey, yaratıkları daha kolay öldürürüz.
O yüzden şu kalsın. Iy, şunu alamıyoruz. Ne yapsam? Ne yapsam? Aa, daha şeyde de var. Hayır. Daha burada da mı var? Yok, hayır. Tamam. Hepsini almışız. İlk bununla başlayalım. Bu ne böyle? Bunlara sonra sol klik miydi? Sağ klik miydi? İkisini de denersiniz. Bu ne ya? İyi, çok kötü ses çıkıyor. Bir vuracağım mı buna? Şununla vuracağım. Ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Senin şeyin bu muydu? Sen niye öyle pati pati koşuyorsun? Ben seni öldüreceğim. Aa, ittiriyorlar. Aa! Bana doğru koşuyor sandım. Neyse ya. Öldürmeye uğraşamam. Bunu da koyalım. Bu ne? Bu nasıl bir giriş şekli? Çok değişik bir giriş şekli var. Oo, bu neymiş? Demon Box. Sen ne işe yarıyorsun? Koyalım. Başlatalım. Aa, çok güzel şarkı çalıyor. La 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 la. La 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 la. Ya, bozuldu. Ha, düzeldi. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hadi artık o. Vay, bak havalı oldu. Korkunç bir şey. Bu hiçbir şey yaramıyordur da falan. Wow wow wow. Bu neymiş? Şişko bir şeye benziyor bu. Bundan şişko bir şey mi çıkacak? Aa, şununla aynı şekilde çıkıyor. Doğuyor. Vay be. Senin kafan neresi? Ha, burası. Bir dakika. Sana bir vurayım. Ay, hepsi de çok çirkin. Big Fist Tomorrow. Değişik bir şey. Allah, kırdım. Ay, bu da öbürleriyle aynı. Bıktım.
Aa, güzel bir şey de sanki bir tane daha bir şey vardı ya, öyle hatırlıyorum. Biz gift almadık mesela. Gift'i almamışız. Croput var mı bizde, bir bakayım. Evet var. Surprise box var. Biz sanki bir şey daha almadık. Ha, bunu almadık. Aa, şunu denemedik. Gece görüşü niye geldi bana? Şapkadan dolayı mı olabilir? İki tane aynı şeyden almışım. Neyse. Tiu, başım döndü. Hadi artık hepiniz de böyle açılıyorsunuz. Sen nesin böyle? Sen büyücü müsün? İyi, çok çirkin ses çıkıyor. Çok çirkin ses çıkıyor bundan. Şimdi Nightmare deneyelim. Galiba buna bakmıştım. <laughs> Bunu senin yanında deneyeceğim. İnadına seni buraya kitlemek istiyorum. Aa, ama bu çok güzel ya. Hah, kitledim onu. Aa, baksana şimdi yaratık çıkıyor. Bunu alıyor, yutuyor. Sonra fight başlıyor. Allah, bu bana koşuyor. Bana değilmiş. Bu ne lan? İyi. Kapı açılıyor mu? <gasps> Bir tane daha yaptım. Hayır. Neyse bir sürü koyacağım, acaba ne olacak? Oho! Herkes kendi şeyini yesin vallahi, değil mi? Bunlar ruhsuz gibi de bu niye ruhlu gibi? Bir sürü daha koyacağım. Ay! Kaç kaç kaç, burası bu oyun kasmaya başladı. Şunlara bak. Bu nasıl bir yer? Kaç. Şu köye doğru mu gitsem? Ha, şurada bir tane bir şey unutmuştuk. Şu gift'e de bakalım. Koydum. Hadi bakalım. Bismillah. Bu ne? Ay, bu çok tatlı bir şey. Sen nesin? Ah, aşağı düştüm. Ay, sen çok tatlısın. Vurulmuyor ha. Demek ki daha yüklenmemiş. Anlaşıldı. Bu ne? Ha, büyücü. La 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 la. Buna bakmadık. Buna bakacağım. Uf, geri götürüyor. Uy, az önce tatlıydın, sana ne oldu? Nasıl ses çıkartıyorsun?
Aa, bu da <laughs> hepsi aynı çıkıyor. Kırsam ne olur? <gasps> Ama yükleniyor yine. Ben seni öldüreceğim. Sen bu kadar güçsüz bir şey olamazsın. Ölünce içinden bir şey çıkar senin. Yani çıkmalı. Ya dur yerinde. Bu silah özel gücüyle insanları durdurabiliyor. Bak durdu. Az önce koşuyordu. Öldü. Allah tövbe, biliyordum. Biliyordum. Bunu öldürünce de bir şey çıkar mı acaba? Böyle tepesinde zıplaya zıplaya öldürsem. Bunun Ay, seni öldürmekle hiç uğraşamam. Bununla tek onlar gelmiyormuş, anlaşıldı. Şunları da deneyelim. Bu yumurtaları niye göstermedin demeyin. Bu yumurtalar şunların normal çıkış hali yani. Öyle havalı çıkışmamış halleri de. Ve çok kötü ses çıkartıyor arkada kim varsa. Böyle purple blue bir şeyler aldım. Pink gökkuşağı sırasına doğru gitmiyor ama gökkuşağı renkleri var. Bu white, beyaz. Beyaz var, yoktu değil mi gökkuşağında? Bir bunları deneyelim mi? Bu ne işe yarıyor? Hiçbir şey. Bunlar ne yarıyor ya? Pink fragment. Fragment'in ne olduğunu biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. Aa bak şu dikkatimi çekti. Bir şunu ne oldu? Hanginiz yaptı bana? Aa, yürüyor mu? Yürümüyor. Aa! Bu ne ya? Ha, güzel. Dur bir dakika, buna geçince mi oluyor? Bakayım. Evet. Dur bir dakika, ben sana atmak istiyorum bunu. Wank. Arkadaşlar, modumuz bu kadardı o zaman.